Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın yeni paylaşımıyla geldi. Bepantol'un yeni çıkan losyonunu, nemlendirici losyonunu reklam eden güzeller güzeli oyuncumuzun bu özel görüntülerini sizler için hazırlayıp sunuyorum. Sevgilisi yani nişanlısı Gökberk Demirci ile korona aşısı olan güzel oyuncumuzun en özel ve en güzel paylaşımları da sizlerle birlikte görüntüler halinde getirdim arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun olup kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmuyorsunuzdur. En güzel ve en yeni haberleri Ortaya Karışık kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.